Ankara'da sürdürüyorlar. Gelişmiş kentlere gidiyorlar. Bu İzmir'in hak ettiği bir durum değil. İzmir bunu hak ediyor mu değerli arkadaşlar? Hayır, asla hak etmiyor. Ha bunlar bugüne kadar İzmir'i, bizleri hep boş vaatlerle oyaladılar. İzmirliyiz, yaparız. Biz İzmirliyiz. Biz de simite gevrek deriz. Biz de çekirdeğe çiğdem deriz. Ama bunlar karın doyurmuyor. İnşallah bizim hedefimiz insanların yüzlerinin güldüğü, mutlu insanların sokaklarında dolaştığı bir İzmir yapmak. Bunlar bunu bugüne kadar yapamadılar. İnşallah biz geleceğiz, biz yapacağız değerli arkadaşlar. Katıldığım bir televizyon programında söyledim. Piramitler Mısır için ne anlam ifade ediyorsa teleferikte Balçova için odur dedim. Ama teleferiğimiz çalışmıyor. sekiz yıldır. Trafik sorunumuz, otopark sorunumuz, birikmiş düzinelerce sorun maalesef çözülemiyor. Belediye başkanı ben diyor proje hazırladım, ben diyor çözmeye çalışıyorum, yapamıyorum. Sen yapamazsın, on yılda yapamadın, biz geleceğiz, biz yapacağız onları değerli arkadaşlar. Yüksek varlıklarınız bugün bize umut verdi. Heyecanımızı artırdı. Motivasyonumuzu artırdı. Biz sizlerin değerli katkılarıyla İzmir'i yücelteceğimize, yükselteceğimize bütün kalbimizle inanıyoruz. Ve diyoruz ki yükselmeli Balçova, yükselmeli İzmir, dokunmalı alnı semalara, doymuş beşer denilen koş itilalara, uğraş, çalış, didin, düşün, ara bul, atıl bağır. Oturmak zamanı değil ey AK Partililer. Kadere sahip çıkmak, Balçova'ya sahip çıkmak, İzmir'e sahip çıkmak zamanıdır. Hepiniz sağ olun, var olun, saygılar sunuyorum. Emrinizde bir belediye başkanı olacak.